Düzce'de on yedi Temmuz günü meydana gelen sel felaketinde Akçakoca ilçesine bağlı Esmahanım köyünde yaşayan dördü çocuk yedi kişi kaybolmuştu. Kaybolan vatandaşları arama çalışmaları kapsamında geçtiğimiz gün Esmahanım Köyü ile Uğurlu Köyü arasındaki dere yatağında Fatma Töngel'in cansız bedeni bulundu. Selde kaybolan dördü çocuk altı kişiyi arama çalışmaları dördüncü gününde sabah saatlerinde başladı. Arama çalışmaları kapsamında Uğurlu Köyü mevkiinde Kıran Deresi ile Melen Çayı'nın birleştiği yerde bir erkek cesedi bulundu.
Tamam. Cesedin taşınmasını bekliyorum.
Bir, iki, üç. Bir
Şeyi açalım abi. Dur, kaldırma, çıkartma, çıkartma. Omzunda dursun bu. Tamam. Mikrofon, abi mikrofon nerede?
Bir, iki, üç.
Kaldır. Erhan bir tane
Bir, iki, üç.
Uğur, Uğur.
Tamam. Üç. Tamam, tamam, tamam. Yavaş,
Şunun teşhisini yapabilir miyiz? Ben hangi köydenim? Esmam'danım.
Cesedin bulunduğu bölgeye gelen Esmahanım köyünde yaşayan vatandaşlar cesedin sel felaketinde hayatını kaybeden ve dün toprağa verilen Fatma Töngel'in kocası elli üç yaşındaki Cengiz Töngel'e ait olduğu belirlendi. Töngel'in cenazesi hastane morguna kaldırıldı.